Evet arkadaşlar, size yeni yapmış olduğumuz pompayı takdim edeceğim. Bakın, buradan hortumla 1 metre gibi bir yükseklikten su pompasına geliyor. Anlık basınç oluşturuyor. Şimdi sistemi çalıştırıyorum. Buradan böyle hortumla yukarıdan akacak. Evet, şimdi sistemi çalıştırıyorum. Evet, çalıştı. Tıkır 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 çalışıyor. Evet, su akmaya başladı. Görüyorsunuz, su akmaya başladı. Bakın şuradan su geliyor. Hızlanıyor. Check valve sayesinde bir anlık bir basınç oluşturuyor. O basıncı yükseğe böyle basıyor.
Akıyor mu?
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Yeter lan, bir sürü su kaynadı.
Bu da Numan abi.
Yeni sistemimiz vatana millete hayırlı olsun.
Evet. Görüyorsunuz, tıkır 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 çalışıyor. Nasıl su geliyor görüyorsunuz. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Dur lan, doldurak bari böyle. Boşaltma.